Arkadaşlar merhaba. Yine bir video ile karşınızdayız. Bugün de Trendyol'dan aldığımız birbiriyle alakası olmayan iki tane ürünün e, paketini açıp sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi birinci olarak paketimizi şunu açalım. Bu genelde e, dolapların menteşelerinde kullanılan amortisörlü, frenli, e, düz e, bağlantı parçası, yani ne denir buna? Menteşe. Frenli düz menteşe. Öyle bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu menteşeleri Trendyol'dan almıştım. Ee, biraz duraksadım çünkü aldığım ürünün aynısı gelmemiş. Aslında benim beklediğim ürün şuna benziyordu. Yani şurası bunun kırıldığı için böyle durduğuna bakmayın. Burası aynı aslında. Ama ikisi aynı değil. Niye aynı değil? Ee, burası bir tuş yardımıyla şu bağlantı kısmından sökülebiliyor. Ama bu öyle değil. Bu direkt e, nasıl diyeyim, vidalanan kısma bağlı. Yani vidaları sökmeniz lazım, ayarlamanız lazım falan filan. Bu direkt zaten ayarlı. Otomatik takıyorsunuz bunu. Şuradaki kancalar yardımıyla. Aynısı gelmedi. Uygun fiyatta olduğu için iade etmeyeceğim muhtemelen. E, çünkü Trendyol e, asistans diye bir şey çıkarmış. Orada da kargo ücretini sizden kesiyor. Tekrar tekrar kargo ücreti ödememek için e, maliyet iyice artmasın diye. Bunlar arkadaşlar genelde on yıla yakın gidiyor. Yani bir önceki menteşe o kadar kullanım sunmuştu bize. Genelde şuradaki tırnaklar, şuradaki perçinlenen demir parçaları kırılıyor. Bunlar kırılınca da zaten e, işlevini yitiriyor. Şimdi bunu monte edelim. Dolap kapağımız burada hemen. Gördüğünüz gibi bir önceki de şurada. Yani şöyle tuttuğumuz zaman aynı büyüklükte hemen hemen. Buraya da her zamanki gibi matkabımızla, şarjı matkabımızla vidalayalım. Paketin içerisinden vida çıkmadı. Önceki vidalarını kullanacağım. Şöyle.
Torku buradan azaltırsak eğer, biraz önce gördüğümüz gibi vidayı doğru şeyde sıkabiliyor işte. Şimdi tamam. Şimdi monteleme yerimize gidelim. Ee, monteleyelim. Tabii eski önceki şeyin e, alt kısmını sökmemiz gerekecek. Onu da göstereceğim size. Arkadaşlar buradaki dolabımızın yerine vidalayacağız. Ama bu bir önceki menteşenin alt kısmı olduğu için bunu sökmemiz gerekecek. Diğeri şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Şurada bir tırnağı var. Bunu çektiğimiz zaman bu buraya tutuluyor. Yani geçiyor. Kilitleniyor. Kilitlendiği zaman bunu buradan söküp çıkarması kolay oluyor. Ayarları da zaten kapağın altında yapabiliyorsunuz. Estetik duruyor yani. Şimdi arkadaşların bize gönderdiği direkt bu şekilde vidalı ve sabit. Yani şunu sökeceğim. Bunu e, kapağı sökmek için vidaları tekrar sökmem gerekecek. Bunda öyle bir şey yok. Bunu çıt diye alabiliyorsunuz. Neyse biz montaja geçelim. Dolap kapağımızı aldık. Şimdi üst tarafı şöyle göstereyim size. Üst tarafı bakın ben nasıl tutturacağım. Evet, bu şekilde oturdu. Bakın alt taraf, alt tarafı vidalamam gerekecek. Çünkü burası geçmeli değil. Kapağı tutturmak için burayı vidalayacağım. Vidalar da aynı deliklere denk geliyor mu derseniz hemen hemen denk geliyor. Ben e, vidaları aynı yere vidalayıp şuradan ayarlarını yapacağım.
Diğer vidamızı da atalım. Evet arkadaşlar, şu an bakıyoruz. Gayet güzel kapandı. Aslına bakarsanız biraz hızlı kapanıyor. Arkadaşlar daha önce Trendyol'dan e, bu dolabın menteşesini sipariş vermiştik ama üstteki gibi gelmedi. Gösterdiğim gibi. Şimdi başka bir yerden sipariş verdik. Paketimiz geldi. Açalım. Ee, nasıl doğru esnaflık oluyor onu görelim hep beraber. Çünkü çok sayılı kalmış artık. Hiç kimseye güven olmuyor. Trendyol'dan e, aldığım menteşenin müşteri hizmetleri soru kısmından e, soru soruyorum arkadaşa. Diyorum ki resimdeki ürünü neden göndermediniz? E o zaman iade edin. Yani hiçbir açıklama yok. İade edin. Yani bilerek göndermişler. Ucuz malzeme. E o zaman fiyatını yüksek koy da kardeşim biz onu alalım. Niye bizi uğraştırıyorsun? Evet. Şimdi istediğimiz ürün geldi mi ona bakalım. Ve bu ürünün yanında vida da koymuşlar. Diğerinde vida da yoktu. Bunda vida da var. Ve Fors'un ürününü istemiştik. O geldi. Şimdi açıyoruz. Gerçekten ee, paketin üstünde de marka yazıyor Fors olarak. Böyle göstereyim. Vidaları da koymuşlar söylediğim gibi. Şimdi paketini açalım. Hiç açılmamış bir paket. Diğer YouTuber'lar gibi bizim yanımızda falçata buna benzer bir şey yok ama neyimiz var? Matkabımız var. Matkapla açalım bakalım. Demokraside çareler tükenmiyor. Evet arkadaşlar. Malzememiz bu. Şöyle yakından göstereyim size. Fors'un kapaklı. Bakın bu vidaların üzerine kapandığı zaman gayet şık gözüküyor. Ama sağ olsun Trendyol'dan aldığımız satıcı bize bunun vidaları gözüken Ve şuradan bakın tuş var burada. Buradan ayrılmıyordu. Bitişikti yani. Onu göndermiş. Daha ucuz bir ürün. Bu gördüğünüz gibi burası yaylı. Tırnak var. Ve bu menteşeyi tutuyor. Derseniz ki bunun ne avantajı var? Ee, buradan söktüğümüz zaman menteşeler burada üstünde kalacağı için kapağı söküp yerine takmak daha kolay oluyor. Yani bu bununla bitişik olsaydı eğer daha çok zorlanacaktık. Böyle daha pratik. Şimdi yani söylenecek çok söz var ama yıl iki bin yirmi üç, maalesef artık doğru esnaf mı kalmadı diyebilirim. Ee, iyi güzel insanlar mı kalmadı onu bilmiyorum. Yani onu değerlendirme size ait. Her tarafta görüyoruz zaten, yaşıyoruz. Ya bu kadar rahat olamaz insan ya. Yani ben şöyle üzeri gözüken bir şey görmedim ki. İnternette gördüğüm ürün bu. Bunun aynısı. Ama bana adam, e, farklı, daha ucuz bir ürün gönderiyor. Ve bunun da farkında yani. Çünkü gönderen zaten aksesuarcı. Ankara'da bir aksesuarcı. Yani adresine de baktım. Polemiğe girmeye gerek yok. Aslında götürüp dükkanda da söylenebilir böyle şeyler ama, e, değeceğini düşünmüyorum. Siz ne demek istediğimi anladınız. Şimdi gördüğünüz gibi bakın üst tarafın, e, karşılığı zaten dolapta takılı. Biz bunu takacağız ve bunları arkadaki menteşeyle hop oturtacağız. Bu kadar basit yani. Bunu da yedek olarak aldık. Ee, neden yedek olarak aldık arkadaşlar? Bunlar neredeyse aşağı yukarı on yıllık bir ömrü var. Şöyle göstereyim. Şurada bir pistonu var. Genelde pistona bir şey olmuyor ama şuradaki tırnaklar, e, zamanla kırılıyor arkadaşlar. Ama on yıl dayanması da gayet yeterli yani. Frenli sistem deniyor buna. Mesela kapattık diyelim. Gördüğünüz gibi çok yavaş kapanıyor. Bu daha önce gönderen arkadaşın gönderdiği ürün birdenbire kapanıyordu. Yani amortisör de güzel değildi. Bu Fors'un ürünü gayet güzel. Memnunuz da. Bu ürünü tavsiye ediyorum. Şimdi tekrar takım aşamasına geçelim. Arkadaşlar şimdi menteşenin karşılığını buraya tutturacağım. Yerleri zaten vardı. Daha sonra da dolabımızın kapağını direkt tutturacağız. Şu şekilde.
Şimdi dolabımızın kapağını menteşelerdeki vidayla hem burada hem üst tarafta menteşeyi kendime çekip oraya oturtacağım. Kapaklarını da kapatıyoruz. Şu şekilde.
Aşkım bak.
Tamamdır. Evet, bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.